Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben gayet iyiyim çok şükür. Bugün güzel bir temizlik yaptım. Evimi temizledim. Pencere, perde dahi her şeyi yaptım. Çok da vakitli bir şekilde bitirdim yani. İyi güzel hızlı bir şekilde bitti. Şimdi kızların odasında size bir şey göstermek istiyorum. Hatırlıyor musunuz? Annemden perde almıştım ben. O fazla diktirmişti. Onu aldım. Daha yeni asmaya fırsatım oldu. Yıkadım da. Bakın bir şimdi. Tam sanki buranın ölçüsüne gibi olmuş. Yani buraya ölçü almış gibi oldu sanki. Baştan sona kadar yani tam oldu. Çok hoşuma gitti. Yıkadım güzelce, buraya astım. Diğer store perdeleri vardı kızların. Onu da bantladım güzelce. Aşağıya kilere indirdim. Böyle oldu. Güzel oldu. Beğendim ben gerçekten. Çok zarif durdu. Kızların halısını da değiştirdim. Bunu da Action'dan almıştım. Güzel bir temizlik yaptıktan sonra sereceğim diye düşünüyordum. Öyle de yaptım. Bugün temizliğimi bitirdim. Güzelce hepsini yerleştirdim. Bakın. Halı böyle yumuşak bir şey. İnşallah böyle yapışıp da kötü olmaz. Ama çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel yakıştı. Diğerini de satışa koydum. İnşallah satarım. Perdemi de göstereyim tekrar şöyle yakından. Daha yeni yıkadım. Biraz açılması lazım. Şöyle ince bir tül. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim anneciğime. Bana nasipmiş. Evet, burası bitti böyle. Temiz temiz oldu. Ve ben de şimdi birazdan çıkacağım. Kızları alacağım. Ve yine her zamanki gibi parka gidiyoruz. Gideriz. Havada çok güzel bugün. Perşembe günü Esna'nın doğum günü var arkadaşlar. Esna altı yaşına giriyor ama ben onun doğum gününü haftaya e, pazar yirmi üçüne kutlayacağım inşallah. Biraz hazırlıklar yaptım, alışverişler yaptım. Daha eksiklerimiz var ama e, yavaş yavaş yarın daha çıkmam lazım eksikleri almaya. Yükseldi evde yarın. Bugün de birkaç tane daha siparişim gelecekti. Onlar da gelsin, size de gösteririm. Bakın ben neler aldım, size şöyle bir göstereyim hemen. Koca bir çanta alışveriş yaptım. Burada böyle yüz tane çatal var. yüz tane de kaşık aldım. O bugün gelecek. Amazon'dan aldım bunları. Sonra böyle bir tane helyum gaz tüpü aldım. Ee, balonlar uçsun diye. Hepsine ekstra para vermek istemedim. Direkt ben böyle gaz aldım bir tane. Kendimiz şişireceğiz. Burada böyle bardaklar var. Sonra bu neydi? Ha, dur. Bu şeydi. Esna'nın pastasını ben kendim yapacağım. Ee, bir tane sordum. Küçük olan en küçük boyu yüz euro dediler. Çok fazla geldi, o yüzden dedim biraz elimden geldiği kadar artık kendim yapacağım. Bunlarla da böyle süslemeyi düşünüyorum. Bunlar şey değil, yenilebilen bir şey değil artık. Sadece süs. Bunu da Amazon'dan almıştım. Sonra burada böyle balon seti var.
Esna'nın doğum, doğum günü partisi şey olacak. Böyle nasıl desem şeker şeker tarzında bir şey, yani şeker, pasta, donut, böyle tarz bir şey yapacağım. İnşallah güzel olur. Böyle bakın bunlardan aldım. Mısır patlatıp koyacağım masasını süslemeye. Bunlardan aldım. Bunlar da hep süslemek için. Sonra peçete aldım yüz tane. Bayağı şeyler aldım. Konfeti aldım. Burada balonlar var. Sonra bunlar neymiş? Bant almışsın. Bunlardan aldım masaya süslemek için çocuklara. Sonra yüz tane tabak aldım. Plastik tabak. Şöyle tabaklardan aldım masalar için. Bayağı aldım yani. Aslında benim pek e, niyetim yoktu parti falan yapmaya da. Esma çok istedi. Şimdi hep sürekli arkadaşlarım doğum gününe falan gidiyor. O da artık yani aklı erdiği için ben de istiyorum dedi. Bir tane yapacağım. Hafsa'ya da yapacağım seneye. Ondan sonra yeter, bir daha da yapmam. Gerçekten çok zahmetli bir iş ya. Bayağı masraflı da yani, az da değil. Bir, bir salon tutsam herhalde bu kadar vermezdim. Hepsini de kendim yapıyorum. Sağ olsunlar ama komşularım, Allah razı olsun, yemekte falan. Onların hepsi birer bir şeyler yapacaklar. O konuda e, rahatım yani. Eğer çağırdığım herkes gelirse güzel, eğlenceli bir şey olur inşallah. Biz de eğlenmiş oluruz, büyükler de. Ee, bakalım. Yarın biraz daha eksiklerim var. Aklımdakilerini almam lazım. İnşallah güzel bir şey olur. Burada da e, kutla, kutlamayı da nerede yapıyorum? Bizim burada apartmanın aşağıda böyle parti salonu var. Orayı kiralıyorsunuz. Yani bir şey ödemiyorsunuz da e, kiralıyoruz. Orası o gün boyunca size ait olmuş oluyor. Orayı ayarladım. Orada yapacağım inşallah. Bakalım inşallah güzel olur. Bütün hazırlıklarımı da size de gösteririm zaten nasıl olduğunu. Böyle arkadaşlar, ben şimdi dediğim gibi hazırlanıp çıkacağım. Önce bir markete uğramam lazım şu para aşağıya. Evde hiçbir şey kalmadı. Kızlar şimdi parkta bir şeyler isterler yemek için. Biraz bir şeyler alayım. Ondan sonra parka geçeriz. Başka, başka da bir şey yok işte böyle. Aşağıda siparişim geldiyse onu da alayım. Akşam eve geldiğimde onu da gösteririm size. Yemeğim de var bugün. Rahatım o konuda yani. Başka da bir şey yok. Böyle arkadaşlar. Ben bir hazırlanayım, çıkayım o zaman. Sonra yine görüşürüz. Dayanamadım, aşağı indim. Postam gelmiş mi diye bakmaya. Gelmiş. Postaya koymuşlar. Bütün gün evde olmama rağmen yine de kapıyı çalmıyorlar. Bu postacılar da güzel iş yapıyorlar gerçekten. Hiç zile basmaya tenezzül bile etmemişler. Aşağıya bırakmışlar. Dayanamadım, hemen gittim de aldım. Beraber açalım paketimi arkadaşlar, bakalım.
Bayağı güzel açtım. Evet. Aynen. Böyle yüz tane de kaşık aldım. Kaşık geldi. Ve bu neydi? Ha, bu da şeydi. Tül aldım masaya süslemek için. Çantalar da güzelmiş. Bakın şey çantalarını koymuşlar. <laughs> Ben bunu başka şeylere de kullanırım. Şöyle size göstereyim. Bakın bantlar. Şöyle. Masayı önüne süslemek için uzun bayağı. Önüne kapatıp süsleyeceğim. Ee, aslında yapmasam da olurdu da zaten Hafsa'ya da lazım olacak. Dedim alayım dursun. Böyle özel şeylerde süsler e, kullanırım. Onda rengini de beyaz aldım. Her şey uyar. Bütün kombine. Tamamdır. Bu süs işini de hallettik. Yarın dediğim gibi diğer işlerimi de halledeyim. Alışverişimi de yapayım. Ondan sonra haftaya inşallah bir parti yapacağız. Bunu diğer çantaya koyayım arkaya. Kartonu da çöpe atayım. Evet. Bu da çöpe. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, kızlara aldım şimdi. Parkta oturuyoruz. Ama şimdi eve gidiyoruz yine. Ee, Hafsa rollasını istiyor. Ona bir ağlama tutturdu. Şimdi geri eve gidiyoruz. Onu alıp parka geçeceğiz. Hava çok güzel. Gerçekten parkta oturmalık tam. Burada da Hafsiş var. Hafsa. Bugün Hafsa mutlu ama her an ağlayabilir tekrar. Suyuna gitmemiz lazım. Burada Esna var ve arkadaşları var. <laughs> Onlar da geldiler peşimizden. Sanki ne anlıyorlarsa. <laughs> Hadi. Güzel oynuyorsunuz bugün, tamam mı? Ağlamak yok. Hadi bay bay deyin. Evet, bir postam daha geldi arkadaşlar. <laughs> Kendime affedersiniz. E, tuvalet fırçası sipariş verdim. Bunlar böyle e, silikonlu fırçalar bakın. Ve böyle bükü, bükülüyor. Şöyle göstereyim size. Her yere daha kolay bir şekilde girer. Yani şu an tertemiz paketinden çıkardım. Ona göre gösteriyorum. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi bunu da buna yapıştırıp e, duvara asacağım. Yerde yer kaplamaması için. Ve böyle duruşta çok kibar duruyor bakın. Şimdi ben bunu tuvalete bir asayım. Size de gösteririm. Evet bakın bu şekilde astım buraya. Çok aşağıya asmak istemedim çünkü silindiği için çok yere geliyor. Öyle yaptım. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Kibar oldu, güzel, sevdim.
Diğerini de attım, o bayağı kötü olmuştu. Fırçası artık düşüyordu. Şöyle. Hı. Amazon'dan aldım bu arada. Siyah aldım. Yakıştı. Şimdi de yatmadan da, yani kızları yatırmadan önce de şunu yapmak istiyorum. Çünkü kahvenin tadı değiştiğini hissediyorum. Ee, filtre ilacı gerektiği yazıyor. Yani Türkçesi tam ne diliyor bilmiyorum ama e, filtre, e, nasıl desem, kireçlendiği için e, filtrelenmesi lazım galiba, öyle deniliyor. Ben hep bu markayı kullanıyorum. E, ilaç kokusu da bırakmıyor. Gerçekten çok beğenerekten kullanıyorum. Sadece bunu kullanıyorum. Bunun içinde iki tane var. Şimdi bunu ben bir halledeyim. kırk beş dakika sürüyor zaten. Yazıyor burada da kırk beş dakika sürüyor diye. Şöyle altına bir tas koyayım. Bunu bir halledeyim. Her gün kahve içtiğimden dolayı tadı değiştiğini anlıyorum. <clears throat> Ben bir halledeyim hadi şunu. Evet, ilacını koydum. Şimdi temizlemeye başlıyor kendisini. Bu böyle iki, iki sefer bir iki litre boyunca doluyor. İki sefer değiştiriyorum. Ondan sonra hazır bir şekilde yarın devam kullanabilirim. Evet, şimdi kızların uyku saati. Uyuyacaklar. Bebeklerini aldılar. Hafsa göster bebeğini. Bebeksiz uyuyamıyorlar. Her gün yeni bir bebek seçiyorlar.
Birkaç.
Bakın arkadaşlar, hep bebek dolu burası. Her gün bir tane bebek alıp seçiyorlar.
Anne bir
Ne annem?
Benim, benim bu dondurma nerede?
Nerede?
Kindergarten'dan aldım.
Ağızlarında da şeker var. Allah'ım yarabbim. Burada değil. Burada öbür dondurma var. Şimdi bir dondurmanın kavgasını edecekler. Hadi yat. Tamam hadi. Hadi. Şimdi birazdan susarlar. Sonra tuvaletleri gelir. Bir yarım saat böyle geçer. Hadi saat kaç şu an? Saat tam sekiz. Hadi yatıyoruz.
Dondurma.
O ağzınızda şeker ne sizin?
Dondurma bibi bir kırmızı.
Evet annem. Hafsanın da sesi gidiyor annem. İnşallah hastalanmasın. Hadi söyleyin iyi geceler.
Benim, benim, benim Pikachu hem de Çiğ.
Tamam hadi. Uzatmaya çalışmayın. Uzatmalara girdik. Hadi. Tamam hadi.
İki iki geceler.
Tamam dön. Dön yatağına. Hadi söyleyin iyi geceler.
İki geceler. İki geceler.
Hadi kapatıyoruz. İyi geceler. Uyuyor kızlar şimdi.
İki geceler. İki geceler.
Tamam hadi.
Kızları uyuttum şimdi. Bu yarım kalmıştı. Bu da az kaldı, bitmek üzere. Bunu bitireyim, ondan sonra bir güzel kahvemi içeceğim. Aha, bitti bu da. Ne yazıyor? Tamam, ben bunu bir devam halledeyim. Türkiye'den iki kilo tereyağı getirmiştim arkadaşlar. Bir kilosu bitti. İkinci kiloyu <laughs> ikinci kiloyu yerleştirdim cama. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Maşallah Yüksel her, her sabah tereyağı yediği için dayanmıyor, hemen bitiyor. Yemeklere de kullanıyorum. Öyle. Şimdi bunları halledeyim ben. Ondan sonra güzel bir dizimi izleyeyim. Kahvemi de içeyim. Evet, şimdi de kahvemi yaptım. Kahvemi içeceğim. Ve dizimi izleyeceğim. Baba yarım kalmıştı. Onu izleyeceğim. Birazdan Yüksel gelir zaten. Şimdi biraz dizi keyfi ve kahve <laughs> keyfi yapayım. Bugünlük de yeter arkadaşlar. Kapanış yapıyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olursanız çok sevinirim ve beğenirseniz, yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.